Herkese selam, ben SalişXD. Bugün size çok güzel bir çekilişle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yanımda Ecrin var. Bugün yapacağım çekiliş iki bin on dokuz beyaz domuzu. Bu bir ortak çekiliştir. Hemen ondan iki bin on dokuz domuzunu alalım. Kedi koydum. Yanlış koydu. Hemen alalım. Aldık. Gördüğünüz gibi hemen ismini çekiliş için koyacağım. Ki iki bin on dokuz domuzu aldığımda karışmasın. Koyayım. Bu arada e, beyaz olması avantajlı çünkü buna boto ya da faiz kalma şansı daha da yüksek oluyor beyaz olduğu için. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Ya o zaman o zaman şartlara geçelim. Gördüğünüz gibi şartları tamamlarsanız sizi çekilişe e, dahil edeceğiz. Ama eğer bu şartları yapmazsanız kanalınıza spam atılacaktır. Birini bile yapmazsınız ya da hepsini yapmazsınız. Birini bile değil de hepsini yapmazsınız. Bu e, kötü olacak. Neyse birazcık dans edelim. Bu arada arkadaşlar iki bin on dokuz domuzları çok değerliler. Neyse ismim kod, ismimiz kodumuz X X S X D X X X dört yüz altmış üç benimki. Ecrin'inki Ecrin yetmiş altı yetmiş yetmiş altı. Ee, ben sizi özel dünyaya davet edeceğim. Özel dünyadan sizi arkadaş eklemeden sizi davet edeceğim. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Mutlulukla kalın.